Bugün armut ağacının fazlalık dallarını budayacağız inşallah. Armut ağacı böyle bir yerde. Sen koru ya Rabbim. Ben çok korkuyorum ama o laf dinlemiyor. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Dal aşağıya düştü. Şimdi diğer dalı kesiyor. İş güvenliği sıfır. Yere indirdiğimiz dalları da kesiyor. Onları yakmalık hazırlayacak. Böyle köyde odun işleri.
Odunlar eşeğe diziliyor. Sonra sobalık boyutlarda kesilecek. Kışın geldiğimizde odunumuz hazır olacak. Burada ben de boş durmuyorum tabii ki de. Yemekler hazırlanıyor. Domates çorbası, zeytinyağlı fasulye ve mısır var. Daha sonra da patlıcan karnıyarık yapacağım sobanın üzerinde. Köy yaşantısı. Odunlar kesildi. Kapındaki ateşimiz yakıldı. Yemekler pişiyor. Öğlen yemeğine hazırlanıyoruz.